Bu videoda iki farklı yöntemle çalınan Instagram hesabınızı nasıl geri alabileceğinizi anlatacağım. Yapamam, edemem demeyin. O kadar basit yöntemler ki gerçekten birazdan görünce şaşıracaksınız. Peki çalınan hesapları nasıl kurtarabileceğiz? Gelin detaylı bir şekilde anlatayım. GTV'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Yıl 2023 ve hala hesaplar çalınmaya devam ediyor maalesef. Yani çok şaşırıyorum artık, hala bu insanlara inanan var mı ya? Hesabını çaldıran, hesabını kaptıran var mı bilmiyorum ama var işte, şu an izliyorsunuz. <laughs> Hoş geldiniz videoya, ne diyeyim? Gerçekten ilginç geliyor bana ama merak etmeyin, size nasıl bu çalınan hesaplarınızı geri alabileceğinizi anlatacağım. Ama iki uyarım var. Birincisi, lütfen çalınan hesabınızı para karşılığında alırım diyenlere para göndermeyin. Dolandırılmışsınız zaten, iki kere dolandırılmayın yani. Ayıp gerçekten. İki kere dolandırılan insana da artık bir şey diyemem yani. Hani bir söz vardır ya, der ki işte bir kişi beni bir kere kandırırsa Allah onun belasını versin. Ama bir kişi beni iki kere kandırırsa Allah benim belamı versin diye. Yani dolandırıcılar sizi iki kere kandırmasın. Dikkat edin. İkinci uyarı ise şu, çalınan hesaplarınızla ilgili ben yani gelen mesajlara cevap vermiyorum artık. Çok fazla geldiği için cevap vermiyorum. Bana Instagram'dan yazarsanız hani bilgi amaçlı belki bir cevap verebilirim ama kurtar hesabımı diye yazmayın. YouTube kanalımıza katıl tuşundan katılanlar veya süper teşekkür butonunu kullanıp teşekkür edenlere belki dediğim gibi yardımcı olabiliriz. Şimdi ilk önce Chrome'la başlayacağım. Aslında en basit yöntemi başta sizlere göstereceğim ve sonrasında diğer yöntemle yolumuza devam edeceğiz. Bu arada bununla ilgili daha önce birkaç video çektim ama yöntemler sürekli değişiyor. Yani o yüzden güncel videolardan haberdar olmak için kanala abone olmanız gerekiyor. Evet, gelin Chrome'a girelim ve ilk yöntemle başlayalım. Evet, ilk yöntem instagram.com/ yani /hacked adresinde bulunan bu yere gelmek, bu sayfaya gelmek. Burada ne yapacaksınız? Talimata göre ilerleyeceksiniz. Bakın burada hesabınızla ilgili nasıl bir sorun yaşadığınızı size soruyor. Ben şu anda çalınan hesabı nasıl kurtarabileceğiniz ile ilgili size bilgi aktardığım için ne yapıyoruz? İlk seçeneği yani daha doğrusu çalınan hesaplarla ilgili olan seçeneği tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra ilerlemeye başlayacağız. Ben bir tıklayayım. Şimdi burada bunu yaptıktan sonra kullanıcı adınızı girmenizi istiyor. Şimdi çalınan herhangi bir hesap elimde olmadığı için bunu gösteremeyeceğim. Kullanıcı adınızı buraya yazıyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra size işte birkaç talimat gösterecek. Bunları yerine getirmenizi isteyecek. Dediğim gibi şu an elimde herhangi bir çalınan hesap olmadığı için bu yöntemi buradan ilerletemiyorum. Ama yöntem oldukça basit. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ve sizleri ona göre yönlendiriyor.
Bunu da söylemiş olalım. Bu birinci yöntem. Oldukça da basit bir yöntem. Gelelim ikinci yönteme arkadaşlar. İkinci yöntem birazcık karışık ve uzun süreç gerektiren bir yöntem ama daha etkili bir yöntem. Yani en çok işe yarayan yöntem aslında ikinci yöntem. Meraklısı varsa Instagram hesabım bu. Yani <laughs> takip etmek isteyen veya ben bir şey sormak istiyorum diyen varsa haberi olsun. Instagram bu. Evet, şimdi profil resminize tıkladıktan sonra basılı tutup ve burada hesap ekle veya yeni bir hesap, işte mevcut hesaba giriş veya yeni bir hesap oluştura tıklayabilirsiniz ama bizim burada yapmamız gereken hesap ekle bölümüne tıklamak arkadaşlar. Bir tıklayalım hemen. Şimdi buraya atıyor bizi ve burada aslında yapmamız gereken şu aşağıda eğer iPhone kullanıyorsanız şifreni mi unuttun diye soracak sizlere. Ama Android kullanıyorsanız benim gibi ne diyecek? Burada işte giriş yapmak için yardım al diyecek arkadaşlar. Hemen tıklayalım ve bekleyelim. Evet, şimdi buraya geldik. Güzel. Şimdi buraya çalınan hesabınızın kullanıcı adını yazın. Yani şu an kullanıcı adı değişse bile onu yazmak zorundasınız. Eski kullanıcı adı değil. Bakın dolandırıcı şu an hangi kullanıcı adını kullanıyorsa onu yazacaksınız. Şimdi yazdıktan sonra ilerliyoruz arkadaşlar. İlerleyelim. Burada bakın Facebook, işte SMS veya e-posta ile yenile seçenekleri göreceksiniz. Aşağıda şifreni yenileyemiyor musun diye bize soruyor. Orada tıklıyoruz ve şimdi bizlere yine birkaç seçenek sunacak. Evet, bakın burada bize bu bilgileri gösterdi. Şimdi dolandırıcının bilgileri burada görünüyorsa zaten bunlar bizim işimize yaramayacak. Ama Instagram genelde burada dolandırıcının değil de daha önceki hesap sahibinin telefon numarası veya e-posta adresini gösteriyor. Bunlar eğer sizin bilgilerse herhangi birini seçip ilerledikten sonra size kod gönderiyor ve rahat bir şekilde hesabınızı kurtarabileceksiniz. Bu en kolayı. Ama diyelim ki burada sizin bilgileriniz değil de dolandırıcının bilgileri gözükmeye başladı. Ne yapacaksınız? Hemen aşağıda başka bir yol dene diyeceksiniz. Ama dediğim gibi yani genelde işte bu bilgiler size ait oluyor. Yani dolandırıcının bilgilerini göstermek yerine o bilgileri gösteriyor. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. E-postayla ben devam edeceğim. E-postayı seçtim, ilerledim. Şimdi e-postaya bir kod gelecek arkadaşlar. Geldikten sonra aslında bu yöntemde asıl iş şimdi başlayacak. Bir kodumuz gelsin, gireyim. Geldik önemli bir yere. Yani kodumuzu girdik, buraya kadar geldik. Yedek kod gir diyor. Hayda, ne yani, ne yedek kodu kardeşim, ben de yedek kod falan yok. Ben ne yapacağım şimdi diyeceksiniz haklı olarak. Ki zaten çoğu insan burada tıkanıyor arkadaşlar. Aslında dolandırıcının açmış olduğu iki faktörlü kimlik doğrulamaya takıldık maalesef. Yani dolandırıcılar artık iki faktörlü kimlik doğrulama açıyor. Siz hesaba girmeyin diye. Ne yapıyoruz? Bakın burada kısa mesaj gönder diyor ama kısa mesaj falan göndermeyeceğiz. Çünkü dolandırıcıya gidiyor, yani size gelmiyor.
O yüzden hemen aşağıda bulunan destek al bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, az önce destek al kısmına tıklayacağıma yardım al, daha doğrusu daha fazla bilgi bölümüne tıkladım. O yüzden o seçenekleri gördünüz. Asıl seçenekler bunlar. Yani destek al bölümüne tıkladığınızda bunları göreceksiniz. İki seçeneğiniz var arkadaşlar burada. Fotoğrafınızın olduğu bir hesapsa evet diyeceksiniz. Fotoğrafınızın olmadığı bir hesapsa hayır deyip ona göre ilerleyeceksiniz. Yani şu an iki faktörlü kimlik doğrulamayı açıyoruz. Aslında biz hesabımızı aldık gibi bir şey. Ama iki faktörlü kimlik doğrulama olduğu için orada tıkanıyoruz. Biz de iki faktörlü kimlik doğrulamayı aşmak için buraya kadar geldik arkadaşlar ve bu seçeneklerden birini tıklamamız gerekiyor. Genelde kurumsal hesap içinse hayır diyorsunuz. Çünkü kurumsal hesaplarda genelde şahıs fotoğrafları olmuyor. Ama kişisel hesapsa evet demeniz gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Aslında birçoğumuzun, bu videoyu izleyen birçok kişinin hesabı kişisel olduğu için evet diyerek, yani benim hesabımda fotoğraf var diyerek ilerliyoruz. Şimdi devam edelim. Burada bizden yine e-posta istiyor. Sana nasıl ulaşabiliriz diyor. Peki bize nasıl ulaşacak? Kayıtlı olan e-posta adresimizi girmek zorunda mıyız? Aslında hayır, ama girersek daha iyi olacaktır. Eğer hesabımızın eski e-posta adresini hatırlıyorsak, biliyorsak onu girelim. Şifreyle birlikte, yani şifrenizi de bilmeniz gerekiyor. Ama bilmiyorsanız başka bir e-posta adresi girebilirsiniz. Ben hemen e-posta adresini gireyim. Ondan sonra devam edelim. Bakalım önümüze neler çıkacak. E-posta adresini girdik. Şimdi bir kod bekliyoruz. O da gelsin. Ondan sonra ilerlemeye devam edeceğiz. Peki ne yapacağız? Yani karşımıza ne çıkacak? Ben bir ipucu vereyim. Birazdan fotoğraf bizden çekmemizi isteyecek. Daha doğrusu video çekmemizi isteyecek. O yüzden o aşamada yani hesapta görünen fotoğraflarınıza benzer bir video çekmeniz gerekiyor ki Instagram ekibi sizi tanısın. Onun için lütfen fotoğrafı çekerken biraz daha ona dikkat edin. Ona göre hesabı sizi geri verecekler yani. Evet, kodu girdik arkadaşlar ve ilerledik. Burada bizden selfie isteyecekti ki <laughs> lanet olası uygulama kapandı ne yazık ki. Burada selfie isteyecek arkadaşlar. Şimdi o süreci tekrar göstermeyeceğim ama çünkü video uzuyor. Şimdi burada sizden bir selfie isteyecek ve bu selfie'yi gönderdikten sonra Instagram 3 ile 4 gün içerisinde size dönüş yapacak arkadaşlar. Yani 3 gün veya 4 gün beklemeniz gerekiyor. Selfie videosu çekerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Mobil veri açık olması gerekiyor. Eğer internetiniz iyi değilse, evdeki Wi-Fi iyi değilse mobil verinizi açmanızda fayda var. Maalesef ki eski telefonlar veya biraz daha düşük telefonlarda selfie gönderirken hata alabiliyorsunuz. Ya da sizi çok bekletebiliyor. Yaklaşık bir 10 dakika yükleniyor veya gönderiliyor uyarısı alabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Onları yani yapmanız gerektiğini unutmayın. Bakın benim telefonum görece güçlü bir telefon olmasına rağmen gördüğünüz üzere uygulama kapandı. Yani bu selfie aşamasında sıkıntılar olabilir. Sık sık denemenizde fayda var. Bunu yaptıktan sonra Instagram 3 veya 4 gün içerisinde size Gerekli olan bilgileri gönderecektir ve hesabınıza rahat bir şekilde girebileceksiniz arkadaşlar. Aslında hesabımızı kurtarmak böyle bir şey. Bu kadar basit bir şey aslında. Biraz beklemeniz gerekiyor. Biraz da işte az önce gösterdiklerimi tek tek yapmanız gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz hesabınızı kolay bir şekilde alabileceksiniz. Bu videoyu yavaş yavaş bitirirken lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Böylesi videolar eğer gelmesini istiyorsanız, sizi bilgilendirmemizi, çalınan hesaplarınızı kurtarmamızı veya işte benzer durumlarda size yardım etmemizi istiyorsanız destek vermeniz gerekiyor. Abone olmak tamamen ücretsizdir ve biz burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım hesabınız çalınmaz. Umarım bu konuda dikkatli olursunuz diyeyim. Başka da diyecek bir şey bulamıyorum. Ve sorun yaşarsanız da yine Instagram'dan yazın. Olabildiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum ama hesabımı kurtar demeyin. Hesabı kurtaramam arkadaşlar. Öyle bir şeyim yok yani. Peki o zaman başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.